Allah! Hafızın Allah!
Ne oluyor lan kabak?
Saloğlu, biz dünden beri uyuyoruz.
Bugün günlerden ne lan?
Bilmem. Ya şuradan bir su ver hele.
Su? Kabak, suya bakıp definenin yerini mi söyleyeceksin? Rüyanda gördün değil mi? Dur dur. Al, al bak.
Ölmüşlerin canına değsin.
Ulan ben de sandım ki.
Bizim için definenin yerini gördüm sandın değil mi?
He yemin ediyorum ha.
Gördüm.
Ne?
Gördüm defineyi.
Allah'ına mı?
Yalan söylüyorsam şuradan şuraya gitmek nasip olmaz.
Anlat hele Hafız. Nasıl gördün? Nerede? He?
Dur. Dur hatırlamaya çalışıyorum. Senle ben. Böyle yeşil esvaplar içinde yürüyorduk.
He. Nerede?
Dağlarda.
Dağlarda?
Dağlarda.
Hangi dağlarda?
Ne bileyim ben hangi dağlarda? Dağlarda, dağlarda işte yürüyorduk. Böyle korkunç. Hatırladım. Koskocaman bir kapı.
Ha?
Böyle taştan. He, taştan doğru. Evet, hem sur gibi.
Sur gibim.
Surun üstünden hop Hoplamadık.
Ha.
Surun yanından böyle seyir yok, seyirtmedik ya. Surun altından geçtik.
Surun altından geçtik ha? Sur, surun altı, kabak. Yoksa bu bizim Anavarza Kalası gibi bir yer mi?
Tam üstüne bastın. Bizim Anavarza Kalesi'nin ta kendi.
Kabak kardeşim teferruata gir. Bu Anavarza Kalası'nın ta kendisi de Anavarza Kalası'nın neresinde bu?
Ne bileyim ben neresinde? Hatırlamaya çalışıyorum, rüya bu. Elif bağ mı ki hepsini sana tek, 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 tek okuyayım? Hatırladım.
Ha.
Surun altından geçtikten sonra böyle sağ tarafta bir mezar taşı var. Onun oralarda.
Allah kabak. Kralın hazinesini bulduk kabak.
Ne kralı?
Anavarza kralı bilin mi?
Anavarza kralı! Yalnız bize kazmayla kürek lazım.
Ya senin istediğin kazma kürek olsun kabak ya. Memlekette kazmada çok ne var? Çarşıdan geçerken bir tanesini kaparız. Hadi kalk gir. Kalk gir, kalk kalk kalk, kalk çabuk gidiyorum. Al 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 al. Al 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 al. Geçin burada üstüne geçin. Çabuk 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 çabuk.
Allah. Bu ne kız kolundaki? Nereden buldun bunu?
Mahallenin meydanında yerdeydi. Biri düşürmüş herhal.
Ulan madem bana yalan söyleyeceksin, söyleyeceğine önce kendin inan. <laughs> Lan yoksa kefenlik diye biriktirdiğin parayı mı harcadın?
Yok vallahi be.
He. E o zaman? Lan sakın çiftlikten mi çaldın yoksa? Eyvah! Kimin malı kız o?
Bilmiyorum ki. Salonda duruyordu. Kimseler görmeden atıverdim koynuma.
Puh, Allah cezanı vermesin senin. Çıkar şunu çıkar. Hem çalmış hem de takmış takıştırıyor. Deli karı. Çıkar şunu çıkar. Hadi hadi.
Ne yapacaksın Zinciri Bey?
Sana ne? Otur oturduğun yerde. Bugün de evden dışarı çıkmayacaksın. Anladın mı? Tövbe tövbe.
Nereye kurban sabah sabah?
Evde bir lokma bile yok be Reşit. Kahveye gidiyorum. Hiç olmazsa bir bardak çay içerim. Of be Reşit of. Şu benim karı beni ne zaman affedecek ha?
Karı kısmı narin olur Cemşir. Bunlar sevinirken bile ağlarlar. Ben senin yerinde olsam ne yapardım biliyor musun?
Ne yapardın Reşit?
Şöyle kocaman bir demet çiçek yaptırtıp Zehra'ya gönderirdim.
Tövbe tövbe. Muhallebi evladı mıyım ben Reşit? Ha ne çiçeği? Hem dünya para tutar o şimdi.
Sen beni dinle, bak gör. O saat Zehra yumuşamazsa bana da Berber Reşit demesinler. Ha?
İyi peki.
<laughs>
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.